Selamlar. Ne haber, nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Keyifler yerindedir. Biraz özleştik mi? Özleşmişizdir ya. İstanbul Kitap Fuarı'ndan sonra ben hasta oldum açıkçası. Birkaç gündür de antibiyotik kullanıyordum. Bugün kendimi iyi hissettim, artık birazcık çekim yapayım dedim. Öğren- öğrencilerimi özledim çünkü dedim. Sen de keyifler nasıl? Eh diyorsun. Fena değil diyorsun. Bu aylar biraz tehlikeli aylardır. Özellikle Kasım Aralık aylarında öğrenciler birazcık bırakır. Eğer sende de böyle bıkkınlık sıkkınlık olduysa iki üç gün kendine izin vermende hiçbir sakınca yok. Bunu sana söyleyeyim. Bazen ben de kendime izin veriyorum. Çünkü bizim de limitlerimiz var. Her gün sekiz on saat sekiz on saat çalışmak mümkün değil. Bizim de limitlerimiz var çünkü. Bu sana hiçbir şekilde vicdanen kötü hissettirmesin. Arada durmayı bilmek de gerekiyor. Dediğim gibi Kasım Aralık'ta çok fazla öğrenci bırakıyor ve toparlayamıyor. Yani sonra iş verime dönünce çok verimsiz işler oluyor. Yani çalışıyorsun ama verimsiz çalışıyorsun. Yani sürekli bir olduğun yerde duruyorsun gibi oluyor. O yüzden kendine birazcık izin vermen de bence önemli. Şu an netlere falan çok takılmayın. Vaktimiz var. Sıkıntı yok. Fiziktir, diğer derslerdir. Rahat yetişir. Şu an tehlikeli aylarda değiliz. Tehlikeli aylar Mart, Nisan'da başlıyor. Hani o hani Mart'ta da fizik A Y T adına biraz umut var ama artık hani Mart'a kadar da bir şeyleri bitirmemiz gerekiyor. O yüzden şimdiden ne kadar çok şey bitirirsen ve verimli şekilde bitirirsen o kadar iyi diyorum ben. Tamam. Bu da aklında olsun. Yani şu aralar sıkkınlık, bıkkınlık olur. Havalar soğuyor. İşte sabah karanlıklar başlıyor. Uyanıyoruz gece uyanmış gibi hiçbir yerde ışık yok, bir şey yok. Kapkaranlık, güneş doğmamış. Farkındayım. İnsanın birazcık psikolojisini de bozuyor. Dediğim gibi bu iş birazcık da disiplin işi, birazcık da stres yönetimi işi. O yüzden böyle bıkkınlık, sıkkınlık yaşıyorsan iki üç gün bırakmanda hiçbir sakınca yok. Yani şuradan çarpıya basıp direkt benden çıkabilirsin. Hiç darılmam, gücenmem yani sana. Tamam mı? Şimdi bugün ne yapıyoruz? Doppler olayı yapacağız. ösym sever. Üst üste iki defa sordu. iki bin yirmi üçte de sordu, iki bin yirmi dörtte de sordu. Ve şu sayfadan sordu yani. E şu sayfada anlatacaklarımdan şu bir sayfada o kadar şey anlatacağım ki sana buradan sordu ilk iki yıl üst üste. O yüzden beni dikkatlice dinle. Önemli bir kısım. Soru sorma ihtimalleri çok yüksek oluyor. Tamam mı? O zaman ne diyelim? Sen hazırsın, ben hazırım. Ekim tutar bizi. Hadi gel başlayalım. Gel bakalım şuradan bir başlayalım. Ne demişiz? Önce demişiz ki geçmiş konulardan öğrendiğimiz bazı bilgileri hatırlayalım demişiz. Şimdi dalgaların frekansı sadece dalga kaynağının frekansına bağlıdır. Kaynağın özellikleri değişmediği sürece frekans değişmez. Şimdi ben bunu şöyle söylüyorum. Bir kaynakla biz bir dalga yarattık. Bir su dalgası olabilir, bir yay dalgası olabilir. Bunu yarattığımızdan sonra o arkadaşın frekansı hiçbir şekilde değişmiyor. Bunu bir T C kimlik numarası olarak düşünebilirsin. Sen bu hayata geldin, tamam mı? Sana bir T C kimlik numarası verildi veya bir adın soyadın verildi, tamam mı? Bu adın soyadın senin değişmez. Sen bu hayatta bir şeyler yaşarsın, ortamların değişir, türlü türlü şeyler gelir başına ama T C kimlik numaran, adın soyadın değişmez, tamam mı? O yüzden Bir dalga meydana geldikten sonra ortam değişimi, şu değişim, bu değişim gibi durumlarda frekans ne oluyor? Asla değişmiyor. T C kimlik numaran gibi düşünebilirsin. Bunu aklının bir köşesine yaz. Dalgaların hızı sadece ortam özelliklerine bağlıdır. Bak net yani cümle çok net. Dalgaların hızı sadece ortam özelliklerine bağlıdır. Aynı ortamdaki dalgaların hızları da ne olacaktır? Aynı olacaktır. Mesela yaylarda ne diyorduk? İnce yayda daha hızlı, kalın yayda daha yavaş diyorduk. İşte ses için havada daha yavaş, sıvıda daha hızlı, katıda en hızlı diyorduk gibi. Dalgaların hızı neye bağlıydı? Sadece ortam özelliklerine bağlıdır. Frekansı düşük seslere biz ne diyorduk? Kalın ses ya da pes ses. Frekansı yüksek seslere ne diyorduk? İnce ses ya da tiz ses diyorduk. Kalın ses erkek sesi gibi düşün. İnce ses kalın, ince sesi de bir kadın sesi olarak düşünebilirsin. İnce sesler tiz seslerdir ve frekansı yüksektir. Frekansın yüksek olması sesin ince olduğunu, tiz olduğunu söyler. Güzel. Işık, ses ve su dalgalarına gözlenen frekanslar kaynak ve gözlemci hareketine bağlı olarak farklı algılanır. Bak cümle çok net. Kaynak ve gözlemci hareketine bağlı olarak farklı algılanır. Bak algılamaktan bahsediyoruz. Bunu sordular. Yanılmıyorsam iki bin yirmi üç yılı olmuş olması lazım. Soru aynen şuydu. Bak bu cümleyi ben iki yıldır hiç değiştirmedim. Aynen soru şuydu. Neydi biliyor musun? Hangi dalgalar diyor. Aşağıda verilen dalga hangileri diyor. Kaynak ve gözlemci hareketine bağlı olarak frekansı farklı algılanır diyordu. Yargılar şuydu. Yargı bir, yani birinci yargı elektromanyetik dalgalar, yani ışık buna girer. Ses dalgaları ve su dalgaları. Yanıt hepsiydi. Mesela yani şu cümleyi bile sana soru olarak sorabilir. O yüzden bu sayfa çok önemli. Çok fazla şey konuşacağım çünkü. Tamam mı? İşte bu gözlenen frekanstaki bu değişim. Değişimle farklı algılanması olayına biz Doppler olayı olarak adlandırıyoruz. Güzel. Şimdi duran bir ambulans. Ne yapıyormuş? Duruyormuş. Duran bir ambulansın sireninden çıkan sesin frekansı sabittir. Güzel. Yol kenarında bekleyen Murat ve Ceyda'nın işittiği sesin frekansı ambulans sireninden yayılan ses dalgalarının frekansıyla aynıdır. Şimdi şu arkadaş sireninden ses dalgaları yayıyor. Bu ses dalgalarının bir frekansı var mı? Var. Sabit olduğunu söylemiş. Evet. yüz elli hertz diyelim. Tamam. Bu Murat'a gelen ses dalgaları da Ceyda'ya gelen ses dalgalarında frekans da bunların kulaklarını hissettiği frekans da arkadaşım yüz elli hertz'tir. Bunda hiçbir değişim yoktur. Murat'ı git uzağa koy, hiçbir şey fark etmez. Murat orada da durduğu sürece hissettiği, kulağına gelen frekans ne olacaktır? yüz elli hertz olacaktır. Ha ne değişir? Genlik değişir, şiddet değişir. Tamam, onda bir sıkıntı yok ama ambulans duruyor. Kişiler de duruyorsa nerede durduğunun bir önemi yok. O frekans kaynak frekansına eşittir. Biz şu anda ambulansın frekansına ne dedik? yüz elli hertz dedik. Murat için de Ceyda için de bu frekans aynıdır ve yüz elli hertz'tir. Niye? Herkes duruyor. Tamam. Güzel. Şimdi Ambulans Murat'a doğru hareket ettiğinde, hatta sabit hızla hareket ettiğinde, şuraya sabit diye yazalım. Bu önemli olacak ileride bizim için. Ambulansın sireninden yayılan sesin frekansıyla Murat ve Ceyda'nın işittiği sesin frekansları eşit olmaz diyor. Ha, bu ne demek? Şimdi ambulanstan yine yüz elli hertz frekansına ses dalgaları yayıyoruz biz. Ancak Murat'ın hissettiği mesela ne oluyor biliyor musun? yüz seksen hertz oluyor. Bak ambulans yaklaşıyor, hala yüz seksen hertz. Ambulans yine yaklaşıyor, dibine gelecek, hala yüz seksen hertz. Eğer sabit hızla gidiyorsa bu ambulans, bu arkadaşın hissettiği, bak kulağına gelen sesin hissettiğinden bahsediyorum. Kaynağın frekansı değişmedi burada. Kaynak yine yüz elli hertz'te frekansla ses dalgaları yayıyor, yayıyor. Bu Murat'ın hissettiği sesin frekansı yüz seksen hertz olmaya, yani bir nevi yüz elliden büyük olmaya devam eder. Ama hep aynıdır. Niye? Ambulans sabit hızla gidiyorsa. Buna geleceğim mesela birazdan. Yaklaşsın yaklaşsın dibine kadar gelsin, bu yine yüz seksen hertz'tir. Bazı öğrenciler diyor ki hocam işte sabit hızla yaklaşıyor, frekans artar. Tamam da artar, bir kez artar. Gittikçe artmaz. Hep yüz seksen hertz olarak kalır. Yani şunu diyor öğrenci. Ambulans yaklaşırken hep artacak hocam. Sabit hızla gidiyorsa bu ambulans artmayacak. Sabit bir değerde duracak. yüz elliden daha büyük. Artık yüz altmış mı olur? iki yüz mü olur? üç yüz mü olur? Bilemem ama o değerde kalacak. Dibine kadar gelene kadar böyle olacak. Peki Ceyda'da durum ne? yüz elli hertz'ten az olacak ve sabit olacak. Mesela yüz yirmi hertz olacak. Bu ambulans gitsin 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 elli metre yüz metre öteye gitsin. Bu Ceyda'nın işittiği sesin algıladığı frekans ne olacak? Hep yüz yirmi hertz olarak olacak. Bu adam sabit hızla gittiği için. Birazdan neden sabit dediğimi anlayacaksın. Size merak etmeyin, hızlanan yavaşlayan, yavaşlayan diye soracağını zannetmiyorum. Tamam mı? Burayı anladım mı? Yani bir ambulansımız var. Duruyor. Nani nani sirenini çalıyor, tamam mı? yüz elli hertzlik bir ses dalgaları yiyor. Murat da Ceyda da sağda solda duruyorlar. Böyle durdukları için ha tamam benim hissettiğim yüz elli hertz diyor. Murat'a doğru ambulans sabit hızla ilerlemeye başladı. Murat yüz elliden hep büyük algılar. Ama sabit bir değer olarak algılar. yüz seksen algılar mesela, iki yüz algılar. Ambulans yaklaşacak. Sabit hızla gidiyorsa iki yüz, iki yüz on, iki yüz yirmi olmaz. Hep iki yüz kalmaya devam edecek. Nedenine geleceğim. Ceyda ise yüz elliden daha az algılayacak. Mesela yüz yirmi. Ambulans gitsin, Fizan'a gitsin, umurumda değil. Ceyda için hep yüz yirmi değeri sabit kalacak. Ama ambulansın tek bir şartı var. Sabit hızla ilerlerse. Tamam. Buna dikkat et. Buna çok fazla öğrenci hata yapıyor. Ambulans yaklaşıyor hocam, bu yüz seksen, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz diye artar diyor. Hayır. Bu şekilde sabit olacak. Şimdi bu adam yüz seksen hertz frekansta algılıyor ya, evet bu adamın frekansı değişti mi? Hayır. Bunun hissettiği değişti. Bir de bunun hissettiği değişti. Ama ambulansın frekansında ne yok? Bir değişim yok. Yine yüz elli hertz. Sadece bunun hissettiği arttı. Bunun hissettiği azaldı. Ambulans istediği kadar hareket etsin. Murat'ın dibine kadar gelsin. Bu yüz seksen yüz seksen olmaya devam edecek. Bu yüz yirmi yüz yirmi olmaya devam edecek.
Murat'ı geçtikten sonra ha Murat da artık Ceyda gibi daha az algılayacak. O da yüz yirmi hertz algılayacak diyebilirsin. Aralarında uzaklık olması frekans için bir değişiklik yaratmıyor. Genlik farklıdır, şiddet farklıdır. O sesi daha az duyarsın. Hani azdan kastımı anlıyorsundur. Yani şiddetini. Hani kulağına şiddeti gelmez. Daha az. Okey ama frekans ne? Sabit. Tamam mı? Ambulans uzaklaşsa da Fizan'a gitse de Ceyda gibi Murat da yüz yirmi hertz algılamaya devam edecek. Çünkü burada frekans hani uzaklaşma durumunda, yani bir frekans var, bir kaynak var. O kaynaktan daha uzakta durmanda frekans azalıyor demiyorduk. Hani konser örneği veriyorduk ya. Konserde birileri konseri dinliyor. Biri yakında, biri uzakta. Ne demiştik? Hissettikleri sesin frekansları ikisi için de aynıydı hep. Uzaktaki frekans az, yakındaki frekans çok demiyorduk. O genlik içindi. Frekans ne? Sabit. Tamam. Kaynak ve arkadaşlar duruyorsa zaten kaynağın frekansı ile hissettikleri frekans eşit. Neden? Duruyorlar. Güzel. Ambulans ses kaynağı Murat'a doğru yaklaştıkça sirenden yayılan sesin hızı değişmezken kaynaktan çıkan ses dalgaları da Murat'a yaklaşır. Böylece önceden üretilen ses dalgaları birbirine yaklaşır ve Murat'ın birim zamanda işittiği ses dalgalarının sayısı artar. Bu cümleler önemli işte. Murat ambulans duruyorken işittiği sesten daha ince bir ses işitir. Daha ince bir ses işitmesi demek ne demek? Frekansın yüksek olması demektir. Tamam mı? Ambulans Ceyda'dan uzaklaştıkça ses dalgalarının üretim noktaları da uzaklaşacak. Böylece önceden üretilen ses dalgaları ile sonradan üretilen ses dalgaları arasındaki mesafe de sürekli artacak. Ceyda'nın birim zamanda işittiği ses dalgası sayısı ne olacak? Azalacak. Ceyda ambulans duruyorken işittiği sesten daha kalın. Frekansı daha düşük. Biri daha ince, biri daha düşük bir ses işitecek, algılayacak. Burada kaynak frekansının bir değişimi ne yok? Durumu yok. Tamam mı? Şimdi bak bunu bir simülasyonda sana bir göstermeye çalışayım ben. Şimdi bak burada bir tane source'umuz var. Bunu ambulans olarak düşünebilirsin. Burada da bir tane gözlemcimiz var. Kırmızı nokta. Bunu da Murat olarak düşünebilirsin. Şu anda ben bu source'un sirenini açacağım. Yani bu ambulansın sesini açacağım. Sirenlerini açacağım. Bir bakacağım durum ne? Source'un frekansı üç yüz kırk üç hertz'miş. Tamam, bununla oynamıyoruz. Arkadaşın hissettiği bu perceived oluyor, tamam mı? Hissettiği de üç yüz kırk üç hertz olması beklenir. Doğru. Çünkü kaynak da hareketsiz, adam da hareketsiz, bir sıkıntı yok. Dalgalar arası mesafeye dikkat ediyor musun? Sanki üzerinden geçen her bir çizgi bir sinyal gibi düşün. Her saniye eşit miktarda, belli miktarda sinyal geçiyor. Tık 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 diye her bir geçişte bir tık düşün, tamam mı? Hep aynı şekilde geçiyor. Şimdi bunu bir durduralım. Ben bu arkadaşı şöyle bir büyük bir hızla götüreyim. Şöyle kayn arkadaşa doğru yaklaştırayım, ne olacak? Hissettiği frekans ne oldu? altı yüz seksen sekiz oldu. Bak kaynak frekansıyla oynamadım. Sirenimiz bizim yine üç yüz kırk üç hertz olmaya devam etti, tamam mı? Ancak arkadaşın hissettiğini hep altı yüz seksen sekiz. Neden? Şu dalgaların arasındaki mesafeyi görüyor musun? Bak.
Küçük. Az önce büyüktü. Dalga boyu küçük, frekans büyük olduğu için. Şu anda birim zamanda üzerinden geçen şu sinyal, şu yeşil çizgi sayısı bir anda artmadı mı diğerine göre? Bak tekrar gösteriyorum sana. Şöyle bir küçültelim. Şimdi şöyle düşün. Birim zamanda kendisi üzerinden geçen şu yeşil çizgiyi hayal et bir. Gözünde hayal et. Bir de şöyle durumda bir hayal et bakalım. Bence bu durumda üzerinden birim zamanda geçen çizgi sayısı daha fazla. O daha fazla olduğu için ne oluyor? Hissettiği frekans daha fazla oluyor. Yalnız öğrenci hep şunu diyor bak. Bu hatayı lütfen ama lütfen yapmayın. Vallahi bak geçen sene çok çektim bu hata yüzünden. Bana en az yüz kişi sordu. Kaynak adama yaklaşıyor sabit hızla. Buradaki frekans ne? Sabit. Kaynak adamın dibine girecek, hala sabit. Öğrenci diyor ki hep bu artacak diyor. Artmaz abiciğim. Bu sabit. Normalde kaynağın frekansından büyük. Bu adamın hissettiği frekans büyük, ince bir ses algılıyor. Ama hep artar diyor. beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, bin olur diyor. Hayır, öyle bir şey yok. Çünkü hızımızın büyüklüğü ne? Sabit olduğu için. Şimdi bak bu arkadaşı uzaklaştıralım. Sola gitsin. Ceyda gibi muamele yapalım. Ne oldu bak? Hissettiği frekans düştü. Niye? Çünkü dalgalar arası mesafe arttı. Baksana ilk duruma göre. Daha da abartayım hatta. Dalga arası mesafe arttı. Birim zamanda üzerinden geçen yeşil çizgi sayısını düşün. Düşük, frekans düşük, sinyal düşük. Ne diyorsun buna? Hissedilen frekans düşük. Kaynağın frekansı üç yüz kırk üç hertz. Bu değişiyor mu? Adam fizana gitti. Baksana source gitti yani. Kaynak bu bilin solda uzaya gitti. Bu azalmıyor ama. Bir kez azaldı, orada sabit kaldı. Bunun hep azalacağını söylüyor. Yani hep sanki utanmasa sıfıra inecek diyor. Öyle bir şey yok. Bu hatayı yemeyin sakın. Ha, sen şununla karıştıracaksın. Ama bunu sana sorma olasılıkları düşük. Diyeceksin ki hocam bak kaynak duruyor, gözlemci de burada duruyor. Peki ben gaza basarsam, ambulans şoförü sürekli gaza basarsa ne olur? Bu hız sürekli artmaz mı? Artar. Sürekli hız artacağı için şuradaki değer tabii ki de şu üç yüz kırk üç hertz, bu adamın hissettiği frekans sürekli artar. Şimdi simülasyon birazcık bozuk olduğu için hep başa saracak ama bak arttırıyorum sürekli. Şu değerin hep gitgide hep arttığını görüyor musun? Gaza basılırsa buna okey. O gaza basılma durumunda. Bak gaza basıyorum. Hani gaza basıyorum. Simülasyon hep başa sarıyor ama o hissedilen frekans sürekli artıyor. Şuraya baksana ya. Ses hızına geleceğiz neredeyse. Şurada birim zamanda şu anda geçecek olan dalga sayısını düşünsene. Az önce neydi? Şimdi ne? Hani gaza basılırsa o hissedilen frekans sürekli artar. Ama sabitse hız, aha sabit, dört yüz yetmiş altı nokta otuz birde kalır. Dibine kadar kalır. Kaynağın frekansından büyük mü bu? Büyük. Şimdi diğer tarafa geçtiği an pat diye düşecek ama sabit olacak hep. Bak iki yüz altmış yedi nokta doksan dokuz oldu. Durum bu aslında. Size de sorularda hep bu şekilde soracaklar. Diyecek ki sana işte bir tane Ee, şurada ambulans olacak. Şu ambulansı bak şöyle çizeyim. Soruyu aynen söylüyorum. Bütün her yerde bu, bu soruyu göreceksin. Böyle gelirken diyecek. Bu kaynağın frekansını atıyorum F bir diyecek. Bu arkadaşın hissettiğine F iki diyecek. Bu arkadaşın hissettiğine F üç diyecek. Öğrenci ne diyor biliyor musun bak? Sabit hızla gittiğini söylüyor ambulansın. Bazıları da öyle yapıyor. Hocam sabit hızla gittiğinde sabit değil miydi? F bir eşit F iki eşit F üç alıyor. Bu yanlış abi, böyle bir şey yok. Neydi? Bu arkadaş buna doğru gidiyorsa, sağa doğru gidiyorsa ne diyeceksin? Bunun hissettiği frekans daha büyük. Kimden? F birden. F bir de kimden büyüktür? F üçten. Çünkü niye bu arkadaştan uzaklaşıyordu? F üç olacak. Doğru yanıt aslında bu olacak. Ama herkes şuradaki sabit olduğu için şurası hiç değişmiyor diye bunu üç yüz kırk üçe eşitleyip duruyordu geçen sene. Ben de anlamıyordum. Vallahi ya anlattım, derse baktım. Ben bir salaklık ettim de yanlış mı anlattım? Sadece bir kere sabit dediğim için herkes F bir eşit, F iki eşit, F üç deyip durmuş. Öyle bir şey yapmayın lütfen, tamam mı? Durum bu. Anlaşıldı mı? Güzel. Gel bakalım sol sağ tarafta ne demişiz? Ses kaynağının hareketsiz, yani ambulansımız bu sefer hareketsiz durumda. Gözlemcinin hareketli olması durumda. Gözlemci ses kaynağına yaklaşırken birim zamanda, bak cümleye dikkat et. Birim zamanda işittiği ses dalgası sayısı artacağından işittiği sesin frekansı kaynağın frekansının ürettiği frekanstan ne olacak? Büyük olacak. Yani ha kaynak arkadaşa yaklaşmış, ha arkadaş kaynağa yaklaşmış. Bir sıkıntı olmayacak. Aynı durum olacak. Bu sirenden çıkan yüz elli hertz ise bu arkadaş buraya doğru koşuyorsa, hadi sabit hızla koşsun. Bunun kulağına gelecek olan sesin frekansı işittiği şey ne olacak algıladı? Atıyorum yüz seksen hertz olacak. Buraya da gelse, buraya da gelse, buraya da gelse, buraya da gelse aynı yüz seksen hertz algılayacak. Neden? Sabit hızla koştuğunu ben varsayıyorum şu anda. E peki gözlemci ses kaynağından uzaklaşırken gözlemci birim zamanda işittiği sesin frekansı kaynağın ürettiği sesin frekansından ne olacak? Küçük olacak. Neden? Baksana dalgalar arası mesafe arttı. Burada küçücüktü. Bunların her birini birim zamanda daha fazla hissediyorsa burada ne diyorsun? Frekans fazla diyordun. Burada çünkü artık ses dalgaları arasındaki mesafe arttı. Çünkü bu adam, bu adam diyorum Funda işte neyse sola <laughs> doğru gidiyor. Buradaki mesafe daha fazlaysa dalga boyu fazla, frekansın az olduğunu söylersin. Bu ambulanstan yüz elli hertzlik ses dalgaları frekanslı olarak geliyorsa bu Funda'nın da sabit hızla koştuğunu varsayarsam atıyorum yüz yirmi, yüz on neyse işte, hatta bir tane değer yazayım da sonra karışmasın, yüz on hertz algılar diyebilirsin. Yani daha küçük bir frekansta daha kalın bir ses algılayacaktır. Mesela buradaki arkadaşım ben sesin frekansına F bir dersem, bu durumda F iki dersem, bu durumda F üç dersem, nedense öğrenciler şurası hep sabit, şurası hep sabit, şurası da hep sabit olduğu için F bir eşit F iki eşit F üç deyip duruyor. Bunu demeyin. Diyeceğin şey, ha ben ses kaynağına mı yaklaşıyorum sabit hızla? Tamam, benim hissedeceğim sesin frekansı fazla diyeceksin. F iki kimden? F birden. E, uzaklaşırken ne oluyor? Daha düşük hissediyorum. yüz elli hertz'ten daha düşük olacağı için F bir de büyük olacak F üçten diyebilirsin.
Az önce yaptığımdan hiçbir farkı bunun yok. Tamam. Bu durumda Funda'nın ambulansa yaklaşırken işittiği ses ambulans dururken işittiği sese göre daha ince, yani frekans daha büyük. Ambulanstan uzaklaşırken işittiği ses ambulans dururken işittiği sese göre daha kalın olacak. Anlaşıldı mı? Vallahi net oldu bence bu sefer. Yani bu sefer buradan soru kaçırma olasılığınız yok artık. Olamaz yani. Yani çıkacak soruyu söylüyorum sana. Bu çıkacak. Denemelerde de bu çıkacak. Sakın F bir eşit, F iki eşit, F üç almayın. Vallahi bak böyle sinirlerim tepeme gelmişti o sene ya. Herkes o kadar attı ki bu soruları bana. Hocam siz sabit demediniz mi? Yahu sabit dedim de büyük ve sabit orada kalıyor demiştim. Herkes var ya Instagram'dan, WhatsApp'tan, mailden herkes yollayıp durdu. Vallahi dersi açtım. Ben mi yanlış anlattım diye. Demiştim ki işte sesin frekansı daha büyük veya daha küçük olacak ama hep sabit olacak dedim. Birileri aldı onu kafaya sabit olarak F bir eşit, F iki eşit, F üç deyip duruyor. Sakın. Çıkacak olan soruyu söylüyorum. Bu soru geldiğinde de Altuğ hocam anlattı. Sabit değil. Hani F bir eşit F iki üç değil de imza at oraya, bana fotoğrafını yolla. O sorulara rastlayacaksın bir yerde. Şimdi örnek on yediye de bakalım. Şekildeki kırmızı araç ok yönünde korna çalarak sabit süratle, aa ne güzel bak sabit süratle diyor, hareket etmektedir. Araç durgunken yol kenarında bekleyen Caner'in duyduğu korna sesinin frekansı F oluyor diyor. Bunların aynı doğrultuda olduğunu kabul et. Yani şuradaki mesafeyi göz ardı et şimdilik. Çok önemli değil. Buna göre araç M noktasından K noktasına doğru sabit süratle ilerlerken Caner'in duyduğu sesin K, L, M noktalarındaki frekansının büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? E değişiyor muydu? Bu arkadaştan mesela korna olarak iki yüz hertzlik frekanslı ses dalgaları geliyordu. E bu arkadaş Caner'e yaklaşıyorsa, araç burada da olsa, burada da olsa, burada da olsa Caner'in kulağına gelecek olan sesin frekansı ne olacak? Sabit ama büyük olacak. Ne olacak atıyorum? iki yüz seksen olacak. Burada da iki yüz seksen, burada da iki yüz seksen, burada da iki yüz seksen olacak. Yaklaşırken artıyor muydu hep sürekli? Artmıyordu. Niye? Sabit ilerlediği için. Gaza bassaydı, hızlansaydı kabul ederdim. Sürekli hızlansaydı F K büyük, F L büyük, F M derdim. Ama bu durumda F K eşit, F L eşit, F M derim. Bunu sana sormaz. Sorarsa herkes eler. İnşallah sorar da sen yaparsın ama bunu sana sormayacak. Sana bunu soracak. Tamam mı? Bununla karıştırdı ya da öğrenciler, bilmiyorum. Sakın bunu yeme. İstersen gel bak simülasyondan da gösterelim oğlum. Şöyle açalım orayı. Şöyle geçelim. Ne yapıyoruz? Source'u yaklaştırıyoruz. Aha yaklaştırıyorum. Şu benim arabam olsun. Şu observer'da Caner olsun. Al şu değer değişiyor mu hiç? Mesela şu an M noktasında düşün.
Şimdi mesela L noktasında düşün. Gene dört yüz yetmiş altı nokta otuz bir. Bir de ne düşün şimdi? K noktasında. Değişti mi? Değişmedi. Değişen bir şey yok. Burada sabit. Tamam. Şimdi bir de ne demiş? Aracın hareket etmediği durumda Caner K noktasından M noktasına doğru sabit süratle yürüdüğünde Caner'in duyduğu sesin K L M noktaları frekansın büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Fark eden bir şey var mı? Yok. Yine eşit olacak bunlar birbirlerine. Çünkü Caner ne yapıyor burada? Nasıl yürüyor? Sabit süratle yürüyor. F K eşit F L eşit F M olacak yine. Ha bu arkadaş araba ilerlemiş, ha Caner ilerlemiş. Sabit süratle diyorsa eşit olup duracak. Tamam. Anlaşıldı mı? Lütfen. <laughs> Lütfen. Tamam. Harika. Durum bu. Olay bu. Doppler'den size soracakları sorular bunlar olacak. Hep aynı tip soru var. Farklı bir tip soru yok. Geçen sene de benzeri, çok benzeri. Yani tıpatıp benzeri hatta. Hatta tıpatıp benzeri olmaz. Tıpatıp aynısı olur değil mi? Benim de kafa durdu. Neyse. Soruldu. O soruya da bakabilirsin. Hani hiçbir sıkıntı olmayacak. Şuradan muhtemelen her yerden soru göreceksin. Burayı güzelce algıla. Bu simülasyonda dene. Bir kendinde bak. Ben zaten anladığını düşünüyorum. Sonra bu bilgiyi al kafana. Yürü devam et. Sana buradan hiç kimse bir gol atamaz. Tamam mı? O zaman ne yapalım? Şimdi bakayım sürede olmuş biraz. Yarın da neye geçeceğiz zaten? Elektromanyetik dalgalara geçeceğiz. O zaman dersi bugünlük bitirelim. Yarın tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kal.